Ebeveynlerinin avdan dönmelerini bekleyen bu yavru uykuya dalmış ve buzun üstünde donmuş. Deniz aslanından kurtulan bu pengueni yuvasına dönerken zor bir mücadele beklemekte. Yaralanan ancak pes etmeyen penguen büyük gayretle koloniye ve yavrusuna geri dönüyor. Hem annesi hem de babası yemek taşımazsa yavrunun yaşam şansı kalmaz.
İnsanları kaçırarak üzerinde genetik deneyler veya işte
Ve FBI ajanları Türkiye'den gelip UFO raporlarını derleyip gittiler.
UFO'lar cinlerin yaptığı gösteriler. Cinler zaman zaman metal görünüm alırlar. İnsan görünümü alırlar. Kedi görünümü alır. Klasik cinlerin özellikleridir. Yani UFO diye o tarz bir şey yok. Onu söyleyeyim.
Türkiye'de tabii ki önemli bir bölge. Resmi açıklamaların pik noktalarına geleceği bir sürecin içindeyiz. NASA bu konuda yıllardır insanlarımıza yalan söylüyor dedi.
Şimdi ben UFO'lar yok diyemem. Neden diyemem? Ve ma besse fî mâ min dâbbe. Ayette diyor ki yerde gökte yaydığı debelenen varlıklar diyor.